Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Mercimek. Bu videomda iki bin on yedi yapımı Deha filminin eleştirisini yapacağım. Film Mary ile dayısı Frank arasındaki bir diyalog ile başlar. Birlikte yaşadığı dayısı Frank onu tanımlarken dünyaya karışması gerek. Kendi yaşında hiç arkadaşı yok, sosyal becerisi yok, nasıl çocuk olacağını bile bilmiyor cümlelerini kullanmaktadır. Birçok üstün yetenekli çocuğun konu edindiği filmde, filmlerde olduğu gibi Mary'nin de kendisinden büyük yetişkin insanlarla zaman geçirmek istediğini filmde görmek mümkündür. Mary okula gitmek istememektedir. Çünkü orada verilecek olan eğitimin kendisi için yeterli olduğunu düşünmemektedir. Öğretmenin tarafından sorulan toplama ve çarpma sorularını kolaylıkla cevaplar. Bu sahnede Mary'nin diğer filmlerde olduğu gibi matematiksel hesap yapmanın üstün yeteneklilik gibi gösterilmesi doğru olmayabilir. Filmin ilerleyen dakikalarında Mary'nin öğretmeni Frank ile tanışır ve onun özel bir çocuk olduğunu, matematik işlemlerini birinci sınıf bir öğrenciye göre çok kolay ve iyi yaptığından bahseder. Dayısı bunu başta, başta reddeder. Burada Frank'in bu tavrı Mary'nin normal insanmış gibi davranılması, onun sosyalleşmesine daha iyi bir ilişki, onun sosyalleşmesine daha iyi bir ilişki kurmasına yardımcı olabilir. Mary'nin okulda yaşadığı sorunlar üzerine okul müdürü Frank'i okula çağırır ve kendilerinin Mary için yetersiz kaldığını, onun Oaks adında, onun Oaks adında üstün yeteneklilere eğitim veren bir okulda eğitime devam etmesinin daha uygun olduğunu söyler. Frank bunu kabul etmez. Filmin ilerleyen dakikalarında Mary'nin bir deha olduğu ortaya çıktıktan sonra onu tıpkı annesi gibi bir matematik profesörü olarak yetiştirmek isteyen Evelyn gelir. Diana sıradan bir insan değildi. O olağanüstüydü. Olağanüstü insanların tek bir odağı olur. Ona göre üstün yetenekli çocukların normal insanlarmış gibi hobilerinin olması, ilişki yaşaması söz konusu bile değildir. Oysa bu doğru değildir. Doğru olan babasının söylediği gibi Einstein gibi bisiklete binip onun da hayatını yaşamasıdır. Filmin sonlarına geldiğimizde Mary'nin hem üniversitede matematik dersleri göreceği hem de kendi sınıf arkadaşlarıyla birlikte oynayabileceği bir program ayarlanır. Bu uygulama üstün yetenekli eğitiminde hızlandırma olarak adlandırılan bir stratejidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.